Mobil Kaşif kanalından herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün bir çılgınlık yapıyoruz. Yepyeni bir video. Hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Buğra Efe var. Sevgili oğlumla beraber Pixel Gun oynayacağız. Onun deyimiyle P U B G, neydi oğlum? P U B G Minecraft mıydı?
Hı hı.
P U B G Minecraft oynayacağız. Bu arada arkadaşlar seksen iki abone oldum. yüz abone olmaya çalışıyorum. Bu videoyu gördüyseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi oğlum oyuna geçelim. Hangi haritada oynayacağız?
İstediğiniz hiç benim çıkar.
Bunu da oynayalım. Hazır versen. Tamam.
Verdim.
Pixel Gun üç D biliyorsunuz eski bir oyun sevgili dostlar. Ama ona rağmen biz Buğra Efe ile beraber sürekli oynuyoruz. Kendisinin kaç tane anahtarın vardı bu oğlum? yüz yetmiş tane mi yapmıştın?
Hayır. E, bunda değiliz.
Aynı takımda değiliz Buğra Efe ile ya. Buğra vurma beni. Bir dakika Buğra vurma. İşte bu kadar. Seni vurdum Buğra.
Ben de şimdi seni minigunla tarımaya geliyorum baba. Öyle bir sıkıntı var.
Bir kill daha aldım buradan. Neredesin Buğra Efe? Neredesin?
Buradayım.
Ama iki kişi dalıyorsunuz ama. Ama iki kişi dalıyorsunuz. Haksızlık ya. Seni jilet silahımla öldüreceğim. Ohohoho. İki tane birden vurdum.
Abi ben, ben bize yetişemezsiniz.
Efsane jilet silahımla bunu alamadım ya. Bu jilet fırlatıcı diyor Buğra bu.
Ben güzel bir silah aldım. Ben oraya geliyorum. Bence önüne bak.
Gel. Gel reis. Gel reis. Benim için fark etmez. Gel reis.
Benim... Neredesin ki? Burada hiç kimse yok.
Yine kill rekorları kırdığımız bir oyundan. Hep aa bu nasıl? Aa öldü diye bıraktım. Vallahi öldü diye bıraktım ya. Hadi Buğra Efe neredesin? Gördüm seni. Gördüm seni. Adamlarına beraber gelme.
Anladım.
Tek gel. Tek gel Buğra Efe.
Ya yok.
Tek gel. İşte böyle.
Ya. Neyse biz otuz iki izleyelim.
Seni jilet fırlatıcıyla öldüreceğim. Of çok güzel vurdum.
Gel ben de seni minigunla öldüreceğim.
Çok güzel vurdum. Bu oyun çok zevkli Buğra.
Ben bence de sen kaç kişi geliyor?
İşte bu.
Oha.
Ama bana vermedi. Bir dakika, kili bana vermedi Buğra. Bu kim? Bu nereden çıktı?
O bizim takımdan mı?
Öyle artık.
Dur bomba atacağım oraya şimdi.
Bomba atma. Şöyle yapalım biraz. Heh.
Öldüm ki sizin takım öldürdü.
Kameradan uzaklaşmışız.
Acil benim bir kişi.
Aa biri vuruyor. Sen mi öldürdün?
Yeah. Hayır.
Hayır. Buğra Efe öldürmedi.
Ama ben sizin yani.
Bir dakika. Of, mükemmel bir kill daha çıkardım orada. Buğra Efe geldi karşıma. Buğra Efe geldi.
<laughs>
Taramalısı. Aa Buğra öldürdün ya beni.
Minigunum var çünkü benim.
Oo, bizim takım yenildi.
Evet.
Biz yenildik arkadaşlar. Buğra Efe'nin takımı kazandı. Oğlum hiç çıkmadan şeyde. Bak bir dakika.
Tamam mı?
Savaşa başla da tekrardan.
Tamam. Ben biliyorum. Dedim.
Basıyoruz. Ve ikinci maçta birlikteyiz. Evet, Buğra Efe'yle bu sefer aynı takımdayız. Ve rakiplere korku salacağız oğlum.
Nasıl?
Bu sefer rakiplere korku salacağız.
Bence de.
Kamerayı da bir ayarlayamadım kendime.
Mermiyi de aldım.
Sen neredesin?
Tamam. Ben adamların bölgeye gittim Buğra.
Ben bir adam kestim. Yetti, bir adam kestim baba.
Nasıl ölmedi? Arkanda, arkanda, arkanda Buğra, arkanda dön, arkanda dön, arkanda dön.
Vay, hatta gitti. Minigun'u çıkardım.
Ortalık çok karıştı. Ortalık çok karıştı. Of, tek attım ona.
Nasıl?
Direkt kafaya tek attım jilet fırlatıcıyla.
Vay, ben de minigun'la geliyorum.
Kaç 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 yatacağız kaç. Şunu arkalayabilir miyim? Of.
Of, çok fena.
Burak sana verdi kili.
Bende hiç kill yok.
Al o mermiyi oğlum. Tamam. Nerede? O başkası.
Benim kanamam var.
Buradan doğacaklar. Gel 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 gel.
Bakayım.
Gel oğlum, gel oğlum.
Ha, gördüm.
Gel gel, arkaladık gel.
Baba ben de tanıdım.
Tamam gel. Hepsi burada. Hepsi burada Burak.
Bence de. Hepsini kestim.
Of of, jilet fırlatıcıyla yaptım. Ölme. Ölme, adamın üstüne koşuyorum. Hayır.
Wow.
Öl artık.
Ben ne yapıyorsan ne
Oo, çılgın bilim adamı ultra öldürme dedi bana Buğra. Ne demek? Of. İçimde patlattı tabancayı.
Baba yani ultra öldürmüş. Yani çok zor.
Evet.
Tek atmış yani.
Devam devam devam.
Bayağı fazla.
üç yüz üç. Adamları tek tek doğuruyorsun ha.
Bence de.
Kim vuruyor?
Oo.
Şunu bir tekler miyim? Hadi. Kafaya niye gitmiyor? Tamam. Aa, bu jilet fırlatı çok iyi Buğra. İki kere kafaya denkledim mi var ya, indiriyor ha.
Ben de bence de çok iyi de.
Of of of.
Benim minigam da çok iyi.
Kaç kaç. Tabancayla vuracağım seni. Of, harikasın oğlum. Burada var bir tane, burada var. Bak yan taraftan gidiyor.
Benim kanama benim iki canım varmış.
Kaç, aha arkamda belirdi. Beni arkaladı. Öyle artık ya. Abi bir şarjör boşalttım. Nasıl dalga bu be?
Baba sende bu silah mı var?
Hayır oğlum, o yok bende.
Aa. Ya burada bir adam var.
Ama nasıl dalga yani?
Ya bunu çok seviyor.
O kadar vuruyorum, nasıl ölmüyor ya?
Dur ben öldürdüm. Ben ölmüşüm, sen öldürmüşsün.
Hadi öl artık ya.
Ben öldüm.
Ha? Aa, adam da olsun, öndeyiz.
Oha, kırk canım kaldı.
Bir dakika var, yirmi iki on dokuz öndeyiz. Buraya arkaladı mı gene beni? Ya çok arkalıyorlar ya.
Arkalıyorum.
Oo, nasıl öldüm?
Ben yine birisine sataşırken arkadan dört kişi sataştı. Öyle. Ama biz yirmi altıyız. Sıkıntı yok ki.
Buğra sen de aynı kilo almışız ha. dokuz kilo sen almışsın, dokuz kilo ben almışım Buğra.
Baba bana nasıl?
Karşımızda var, karşımızda var. Hepsi benim karşımda. Birini düşürsem bari. Tamam, çok iyi.
Yardıma bu hurafe geldi.
Gel Buğra Efe.
Oha.
Of, ölürken aldım onu. Ölürken aldım onu Buğra. Ölürken aldım, ölürken.
Nasıl? Ama seni öldürdü. Ben,
Tamam, bir fark var. Sakın ölmeyin. Of, tek attım ona.
ben birisini tek atacağım.
Yine düşürdüler ya. Ama olsun, iyi. on sekiz, on yedi. Hadi kazanalım böyle.
otuz iki.
Tamam, tamam. Aferin oğlum, devam. Nerede? Tamam, kazanıyoruz.
Arkamda nasıl şuyormuş ya?
üç, iki, bir
Yes.
ve kazandık.
Direkt devam.
Çak Buğra Efe. Evet sevgili dostlar. Kazanmayı başardık. on üç kill ben almışım oğlum. on bir kill de sen almışsın.
Devam dedim ben direkt.
Harika. Bir el daha mı oynayalım diyorsun?
Evet.
Tamam, bir el daha oynayalım. Ondan sonra videoyu kapatayım. Olur mu?
Sonra bir video daha.
Olur. Bir video daha çekeriz dedi Buğra Efe.
Bence de.
Dur. Aynı takımda değil miyiz biz?
Bir oyun takımdayız.
Tamam.
Ben bir şey alacağım.
Vur vur vur.
Işınlanmış ki.
Daha nereye ışınlandı o?
Işınlanmış ne oğlum? Tamam.
Oo, bunlar iyi oynuyor Buğra. Bak oğlum, bunlar iyi oynuyor.
Benmiş. Harbi bunları iyi oynamış.
Bunlar bizi dağıtabilir. Şuradan bir jilet fırlattım ona. O tipe bak, boynuz boynuz almış.
Harbi lan. Tipe bak.
Aa, öldürdü beni ya.
Boynuzu.
Bu adamlar iyi oynuyor Buğra.
Bence de bomba atmalı lazım. Ama doğru yemek. Bak şu boynuzu öldüreyim tamam mı?
Mermiyi alayım.
Bu doğru.
Aa, niye ateş etmedi? Tutukluk yaptı. Aa, benim silah tutukluk yaptı oğlum.
Yapabiliyor. Şimdi bitmiştir. Baba aslanlı birisini kestim. Harbi bunları iyi oynuyormuş ya. Baba sonra bak ben
Öyle artık. Evet.
ya sen bunu altın neyse ben miliganda kalayım.
Of. Of, efsane kill aldık. Arkalama işte ya.
Tamam.
Arkalama, en nefret şu arkalanmak.
Bak ben de birbirimizin yanında gezelim. Öyle birbirimizin arkasına bakalım.
Tam birini aldım.
Bir canı varken kesti beni. Bir canı varken.
Buradan erişmiyor herhalde. Biri vuruyor bana ya. Kim vuruyor?
Oo!
Cennet Bahçesi haritasında. Ya abi oradan ne gidiyorum, oradan vuruyor.
Ben
Çok sinir bozucu.
bence en büyük haritayı seçelim.
Böyle artık. Bunlar bizi ayıkladılar burada.
O tur kaybettik galiba.
Bu adamlar gerçekten iyi oynuyor.
Ciddi ciddi. Kişiyi kestim ama.
Kanası hiç kullanmadım. Şunu bir kullanayım ya.
Kanası kullan bence. Oha o silah ne?
Abi hiç ateş bile edemedik ki. Direkt indirdiler ya arkadaşlar.
Ben de, ben de öyle silah istiyorum ya. Ben onun aynısı. Benim birisi olmuş.
Burada yakın.
Ya. Onu keseriz. Ya burada
Of, efsane aldım onu.
ben de aldım kişi.
Bu jilet fırlatıcı silah gerçekten çok iyiymiş ya. Şimdi buralara biraz kamufle olup onları arkalayacağım. Tamam, iyi gidiyoruz. yirmi bire yirmi sekiziz ama biraz toparladık Burak Efe.
Bence de ama onlar da.
Hayır, hayır, arkalama sakın.
Sakın arkalama, sakın arkalama. Oha! Baba bak.
Bak burada, burada, burada.
Baba bir zıpladı böyle tepeye uçtu.
Çok vuruyorlar ya.
Dur ben uçmayı deneyeceğim.
Şuradan gitsem.
Ya uçamadım ya.
Oo, çok kalabalıklar.
Baba ben silahlarımı değiştireceğim bakayım. Bence ben mi bunu alayım ya. Baba bunu alayım mı?
Nasıl uçuyor bunlar böyle be Burak? Aa, o şey mi? Eşya mı satın alıyorsun uçmak için? He?
Ay ya.
Arkadaşlar o uçma şeyini bilen varsa yorumlara yazabilir. O uçmak için bir eşya falan alıyoruz herhalde. Dur, konuşmaya daldım, ölüyorum.
Ben bir şeyler yapayım.
Ya bu adam çok iyi ya. dokuz K Sebastian.
Bak şu, bak bu çok iyi.
Bizi bitirdiler ya. Bizi bitirdiniz bugün ya.
Baba bunda minigun varmış ya.
Kaybettik sevgili dostlar. İlk maçta Burak Efe ile beraber ayrı takımdaydık. Burak Efe'ler bizi yendi. İkinci maçta oğlumla süper bir galibiyet aldık. Üçüncü maçta da maalesef yirmi sekize otuz dokuz yenildik. sekiz kill ben beş kilo almış. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. yüz abone olmaya uğraşıyorum. Her beğeni benim için çok değerli. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.